Merhaba, hoşgeldiniz. Türkçe'de kullanılan Farsça ve Arapça sözcükleri konuşuyoruz. Bugün e, kerre veya kere, Türkçe'de kere deniyor. Kere kelimesinin ve iki aile üyesini konuşacağız. İlk sözcüğümüz kere. Hani defa, kez, kere var ya, onu konuşacağız. Kere Arapça bir sözcüktür. Aslında kere değil, kerre. Ee, bazı meşhurlar bu şekilde telaffuz ediyordu. Biz şaşırıyorduk. Kerre niye kerre? Meğer e, Arapçası kerreymiş. Kerre dediğim gibi e, defa, tekrar, kezdir anlamı. E, bundan sonraki kelimemiz kerrattır. Kerrat Türkçe'de ünlü bir kelime idi eskiden. Şimdi tabii e, gençlerimiz biliyor mu bilmiyor mu onu sanmıyorum. Kerrat yine Arapça kerre ailesindendir. Kerrat Arapça ve tekrarlar, defalar demek. Buna en güzel örnek eskileriniz hatırlar, kerrat cetveli. Birkaç yıl öncesine kadar bile kerrat cetveli deniyordu. Büyüklerimiz iyi bilir. Kerrat cetveli bugünkü çarpım tablosuna eşdeğer. Ee, ancak yine de çarparken bu kereyi kullanıyoruz. Yani hala eski bir kelimeyi kullanıyoruz. İki kere iki deriz. O kere yine Arapça kelimesi. Çarpım e, kelimesi sözcüğü geçmiyor hala. Arapçada ise buna e, cedavil zarb, cetvel zarb, Farsçası da cetvel zarb deniyor. Yani Türkçeden farklı. Zarb, zarb demek darp demek. Yani çarpım, çarpışma. Cetvel de bizim bildiğimiz tablo veya hanelerden oluşan, küçük karelerden oluşan tablo. Şimdi aynı aileden bir de tekrar sözcüğü var. Tekrar da bildiğiniz gibi hala kullanılan bir kelimedir Türkçe'de. Yineleme, mükerrer kelimesi de var. Mükerrer defa söyledim, mükerrer kez söyledim, mükerrer defa söyledim. Yani yeniden yapmak anlamına geliyor. Tekrar yeniden yapmak, yenileme, mükerrer, defalar.
Bu anlama geliyor. Bir de tekerrür var. Tekerrür de tekrar kelimesine benziyor. Aynı kere ailesinden. Tekerrür demek yine yenileme. Birkaç kez e, yenileme, yenilenmiş. En güzel örneği tarih tekerrür ediyor. Yani aynı şeyler, aynı olaylar tekrar, yeniden oluyor, yeniden gerçekleşiyor ve oluşuyor tarihte. Aynı şeyler yaşanıyor demektir. Ve bu aileden olmayan bir sözcüğe geçiyoruz. Kervan. Bu defa kervan Farsça kökenli bir kelimedir ve e, bildiğiniz gibi kafile demek. Katar, eskiden Katar da deniyordu. Develerin peşi sıra sıraya girdiği zaman, çöllerde e, yük taşıdıkları zaman, bir kafile şeklinde gittikleri zaman ona kervan deniyor. Farsça'da tabii kervan değil, karvan deniyor. Hatta e, Türkçe'de kervanbaşı da var biliyorsunuz. Kervanbaşı, kervanın rehberi, yöneticisi anlamına geliyor. Tabii Farsça'da yine e, kervanbaşı demiyorlar, sareban diyorlar. Sareban demek develeri götüren veya kervanın, kafilenin yöneticisi ve rehberi anlamına geliyor. Türkçe'de kervan e, Farsça'daki gibi değil. Kafile ve katar anlamına gelmiyor. Biliyorsunuz arabaların arkasında bağlanan e, ve taşıma için kullanılan römork ve motorlu araçlar, biliyorsunuz yapılan bir takım küçük değişikliklerle onu e, seyahat aracı olarak içinde kalınabilen bir e, araç haline getirerek karavan diyoruz o, o şeye. Karavan da aslında belki yabancı dillerde kullanılıyor ama aslı kervandır. Yani içinde seyahat edilen ve arabaların arkasında bağlanan bir araç. Ben öyle düşünüyorum daha doğrusu. Özel düşüncem budur. Türkçe'de e, başka bir kelime daha var. Yani Farsça olup başka bir kullanılan bir kelime daha var. Kervansaray. Eskiden biliyorsunuz e, tabii araç ve otomobil olmadığı zamanlarda, şimdi garaj var biliyorsunuz ama develerin ve kafilelerin şehirlerden, bazı menzillerden geçerken kaldığı bazı şeyler vardı, konaklar vardı. Onlara özel hazırlanmış, e, değişik bir e, çok sayıda odası olan ve ortasında avlusu ve bahçesi olan e, develerin e, orada e, beslenebileceği ve kalabileceği, dinlenebileceği bir konak şeklinde saraylar vardı. Burada tabii değişikliği tek tek değerlendirirsek saray demek konak. Özellikle hükümdarların, e, yöneticilerin, yüksek mertebeli, yüksek rütbeli insanların kaldığı şeylere konak diyorlardı. Yani köşk gibi bir e, ev diyelim.
Kervansaray'da büyük yollarda dediğim gibi kervanların e, konakladığı yerler deniyordu. Şimdi tabii bunun birçok örneğini hala İstanbul'da ve Bursa'da görebilirsiniz. Han deniyor. Kervansaray eskiden daha çok kervansaray deniyordu. Şimdi han, hanlar, Türkçe'de hanlar diye geçerli. O hanlar da aynı benim dediğim kervansaray e, şeklindeydi ve aynı görevi görüyorlardı. Videonun sonuna geldik. Bizi desteklemeye devam edin lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.